Derinden Teknoloji şimdi videoya giriş yapacak. Onu çektik ya. Evet. Şimdi bugün size DJI Mavic Pro'nun bir gerçek hayatta gösterge denemesini yapacağız ama çok bir kutu açılımı veya çok bir anlatım gibi değil, her zaman yaptığım gibi. Hani daha çok gerçek hayatta kullanım videosu. Şimdi bayağı biz bunu kutusuyla zaten birazdan göreceksiniz. Getirdik buraya. Aparatlarını açtık, çıkardık, hazırladık. Şimdi uçuracağız. Nasıl uçtuğunun da yakından bir videosunu göstereceğiz ama dediğim gibi bu bir kutu açılımı veya bir nasıl kullanılır videosu olmayacak. Daha çok günlük hayatta bunu alsanız, kullansanız nasıl kullanılır onun videosu olacak. Temel bilgileri vereyim. Bu Türkiye'de ne kadar enişte ya? 7-8 bin lira civarı. 1000 dolar bunun Amazon fiyatı. 947 dolar falan civarına da diğer fotoğraf marketlerinde bulunabiliyor Amerika'da. Biz bunu Amerika'dan aldık. Bunun kullanımı için sivil havacılığa bunun kaydını yaptırmak gerekiyor. Yani kayıtsız olarak siz bunu selamünaleyküm ben drone uçurup millet çekeceğim diye çekemiyorsunuz. Dolayısıyla öyle masraflı işleri de var. Bununla birlikte işte Türkiye'de dediğim gibi iPhone hesabı 1000 dolar 7.500 lira gibi bir fiyatı var. Bu Mavic Pro yanlış hatırlamıyorsam. Ve şöyle hani bu drone'u kime tavsiye ediyorum şimdi, ben eniştem aslen benim bunu kullanıyor. Onun da fikrini alacağız ama bence fotoğrafçılık hobiniz varsa, yani bu işten para kazanmıyorsanız ama drone olsun diye alıyorsanız bu birazcık almak için fazla profesyonel. Ama bunun yerine siz kendinize DJI'nin diğer Spark gibi türlerini de tercih edebilirsiniz. Birazdan zaten bunu asıl alan kişinin, yani kullanan kişinin de fikirlerini oradan öğreneceksiniz.
Önce kamera <laughs> koruyucusunu çıkartmamız gerekiyor. Daha sonra kamera dış kapağını takıyoruz. Bunun düşmemesi lazım. Sonra kanatlarını açıyoruz. Pallerini de açmamız gerekiyor. Bu hazır.
Şimdi drone'u açtık. Evet.
Drone'u aç. Öncelikle açık alan olması gerekiyor. Acil bir durum olduğu zaman ya da geri çağırdığınız zaman önce etrafa bakıyor. Eğer etrafta bir engel varsa belli mesafede engelden dolayı alarm veriyor ve sizin kendiniz manuel indirmeniz gerekiyor.
Manuel indirme dediğin nasıl oluyor? Normal kumanda dedim.
Kendiniz kumandayla.
Şöyle burada gösterelim de nerede uçurduğumuzu. Şöyle.
Şimdi evet bir <clears throat> şu anda bir cep telefonu, mobil telefonunuzu,
Telefonla uygulamayla yapılıyor değil mi bu? <laughs> Mobil cihazınız.
mobil cihazınızı buna bağlıyorsunuz ve
Bu arada şu barkodu, çok pardon lafını bölüyorum. Barkodu soracak olursanız barkod lisans işlemleri için falan filan gerekiyor. Ayrıca şuradaki QR kodu da okuttuğunuzda, yani sizin bakanlıktan aldığınız, otomatik olarak telefon numarasını aramak için böyle yönlendiriyor bu şekilde. Ki işte kimin kime kayıtlı olduğu falan çıksın diye. Yani siz buna gidip selamünaleyküm.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü lisans veriyor, uçurma lisansı.
Aynen, selamünaleyküm uçurmuyorsunuz bunu.
Evet, şimdi DJI Pro uygulamasını açıyoruz.
Telefonu da şuraya koyduk.
Evet. Take off diyor. Kaldırıyoruz. Belli mesafeye kadar kalkıyor.
Burada galiba kamerayla gösteriyor kameranın ne gördüğünü.
Evet, şu anda kayıt yapıyorum şu anda.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Niye bu uçmuyor? Şimdi indirmesini de bir görelim. Normal. Nasıl indiğini, nereye, nasıl bir zemine indirdiğimizi. Buraya kadar normal gidiyor. Bu kendi mi iniyor böyle?
Yok, şu anda ben manuel indiriyorum.
Şu an manuel indiriyoruz. Normal kumandasından. Dur bir dakika.
Ne dedi?
Bekle. Şu an zeminden şöyle şu kadar yukarıda kendisi manuel indi.
İlk havalandırdığımız yerdeki coğrafi konumunu tespit etti. Biz ama o noktadan uzaklaştık. Dolayısıyla manuel indirdim. Eğer home tuşuna bassaydım 100 metre geldiği yere inecekti.
Geldiği yere inecekti.
Şu anda <laughs> sen söyle.
Buyurun lütfen. <laughs> Bir de şimdi şu beni takip et modu var. Yani genelde bir aksiyon sporu falan filan yapıyorsanız bu sizi direkt olarak takip ediyor havadan modu ayarlarsanız. Onu bir yapmayı gösterelim bir de. Çünkü en çok talep gelen ve en çok sorulan modlardan biri de o.
Sen binalara bak, çarpmasın. Emirhan binalara bak.
Ya o çarpmaz. Şimdi bak biz gittikçe bu buradan gelmeye devam ediyor.
Bir de kuşlar saldırıyor yalnız buna, biliyor musun?
Dönmesin ya. Bir şey olmaz. Tekrardan bu tarafa geldi. Şöyle kumandadan Örnek verelim çünkü.
Çekiyor.
Hah. Ya nasıl yakınlaştırıyor mesela bir göster, nasıl uzaklaştırılıyor.
Evet, ekranda şöyle.
Normal basit analog usulü.
Tabii tabii, anal usulü. Yani iki çarpı yapabiliyor en fazla. Şarjınız %30 oldu.
İşte
%20'de alarm veriyor ve %15'te kendi kendine geri dönüyor.
hiçbir şey de yapmadık ha.
Ha?
Hiçbir şey de yapmadık diyorum.
Uçtuk yarım saat.
Zaten hakkı yarım saat değil mi bunun?
Evet.
Buna bataryalı paket almak lazım ya.
İşte bataryasını tekrar alıyorsun. Bu batarya mı?
Yok.
Son %15'ini kendi kullanıyor geri dön.
Öyle değil.
Bak. Low battery warning var.
Şimdi ne oldu demin? Anlat bakalım reis.
%30 bataryası kaldığı için alarm veriyor. Artık uyarıyor seni. %20'den sonra da kendisi eve dönüş yapıyor. Evet, bu low, düşük batarya uyarısı. Onu görmem lazım.
İşte şimdi mesela şarjı bittiğinde, denizin üzerinde uçurduğunda, bizim gibi uçurduğumuzda eğer bu aletin şarjı %15 mi?
%20.
%20'nin altına düşerse alarm veriyor. %15'te de sizin ilk indirdiğiniz yere geri dönüyor. Böylece kaybolmadır, düşmedir, cart curt riski yok. Ama bataryanız da %80 üzerinden değerlendiriliyor. Öyle düşünün. Dolayısıyla hani bunu alıyorsanız da tek batarya pek mantıklı bir iş değil.
Bir önemli uyarım daha var. Mobil telefonla, yani mobil cihazınızla kullandığınız zaman uçak modunu alın. O anda bir telefon gelebilir. Dolayısıyla görüntüyü kaybedebilirsiniz, kumandayı kaybedebilirsiniz. Şu anda uçak modu.
O değerli bir öneri.
Evet. Her an birisi arayabilir. Siz aradığı zaman ekranda araba görüntüsü oluyor. Dolayısıyla kumandayı kaybetme riskiniz var.
Şimdi işte normal olarak nasıl indiğini göreceğiz. Bu şekilde de istediğiniz yere indirmiş oldunuz. İndirme işlemi zaten ister manuel oluyor, ister otomatik oluyor. Ama yeri düzgün algılayamadıysa genellikle bunu manuel olarak yapmakta daha fayda var. Zaten cihaz da indirmiyor değil mi? İstediği yeri görmeyince.
İndirmiyor, evet.
Yani sağlam bir indirme olduğunu düşünmüyorsa indirmiyor. O yüzden manuel indirmeyi de her zaman öğrenin.
İndirmiyor.
Yani dediğim gibi hani çomar gibi ilk seferlerde uzaklara gitmeyin. Görüşmek üzere.